Selamlar herkese. Bugünkü video içerisinde e-spor kısmında Pick'em'leri yapacağız. Şimdi ben alim değilim. Yani çoğunlukla yanlış çıkıyor dediklerim zaten. Onu söyleyeyim baştan. Benim dediklerimin aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Benzerlerini yapabilirsiniz. Kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Ama benim geçmişte sürekli yanlış bulduğumu ve yanlış yaptığımı sizlere hatırlatmak isterim. Devamında tabii ki de sizin isteğinize göre kalmış durumda. Şimdi nereden ulaşabiliriz kısmına gelirsek de ana ekran bu şekilde e-spor kısmında zaten gözüküyor. Oraya tıklıyoruz. Biraz bizi bekletiyor. Böyle bir ekran çıkıyor. Sağ tarafta maçları falan gösteriyor. Kimlerin katıldığını gösteriyor ve buna tıklamamız gerekiyor. Ya da şuna tıklamamız gerekiyor. Pick'ems'e tıklıyorum sağ üstten. Burada bir ekran çıkacak sizler için. Ben tıkladığım için daha öncesinde böyle bir şey çıkmıyor. Ama katıldığınıza dair ilk ödül geliyor. Bu sprey, Eureka spreyi. Şuradan da göstereyim. Bu şekilde. Aynı zamanda e-spor kısmına geri geliyoruz. Pick'ems kısmından. Bu da ödüllerimiz. %50'de bitirirsek oran olarak bunu alıyoruz. %20'de bitirirsek bunu alıyoruz. Her şeyi bilirsek de bu arada %100 bir şekilde baştan sona turnuva bu arada. Yani bir tane daha olacak bundan 13 gün sonra. Farklı bir ödül alıyoruz. %100 title'ı. Her şeyi bildiğimize dair bir ünvan aslında. Daha öncesinden bunu alabilen kimse olmadı. Yani bakalım belki şansımız bu sefer tutar da sanmıyorum. Benim hedefim şu anlık bu. Şimdi Make Picks kısmına geliyoruz ve buradan seçmeye başlayacağız. Şimdi Grup A'da kim varmış bakalım. Paper Rex, Shiley Gaming, Giant X ve Sentinels. Şimdi ben birincinin kesinlikle Paper Rex olacağını düşünüyorum burada. Bunu yapalım. Ya ikinci kısmı biraz benim için muamma ama Çin takımının ikinci olacağını düşünmüyorum. Giant X'in ikinci olacağını düşünüyorum burada. Çünkü Sentinels'ın düşme eğilimi gösteren bir grafiği var son zamanlarda. Sentinels'ı 4'e yazacağım hatta. Shiley Gaming'i de 3'e yazacağım. Çünkü Sentinels bayağı bir kötü oynuyor son zamanlarda izlediğim maçlarda. Ama Shiley Gaming'in de ikinci olma ihtimali var. Bunu da söyleyeyim sizlere tabii ki de. Ama yeniden hatırlattığım üzere benim yaptığım pick'emsler genelde tutmuyor. Evet. A grubu bu şekilde. Değiştirebilirim de bunu. B grubuna gelelim. B grubunda Bilibili, Rex, Regum, Keon ve Fnatic var. Ya Fnatic ne yapar? Ne eder? İlk ikiye gider. Şu anki Fnatic'in durumu da iyi değil. Onu 2'ye yazayım Fnatic'i. Ya 1'e de Rex Regum yazacağım. Böyle olacağını düşünüyorum. MIBR sonuncu olur. Bilibili üçüncü olur ve B grubu da bu şekilde tamamlanır. Yani MIBR kesinlikle burada bu arada. MIBR'ın performansı aynı Sentinels olduğu gibi iyi değil şu anlık. BLG işte orada soru işaretlerim var. RRQ ya Pasifik'te iyi oynuyor. İkinci oldular ama ikinci büyük turnuvalar. İkinci büyük turnuvası olduğu için hani eller ayaklar biraz karışabilir. İlk turnuvada da büyük beklenti vardı. Karşılayamadılar. Ama şu an güçlü bir şekilde geliyorlar. Ama bakalım ya. Dediğim gibi bunlar değişebilir. Her an her şey olabilir bu Valorant olduğu için. Ama benim B grubu tahminim bu şekilde. C grubuna gelelim. C grubunda tabii ki de o bayağı karışmış burası. Liquid'i birinci yazıyoruz. Yani net sayesinde bunu yazıyoruz. Sonuncu olacak takım DRX olacağını düşünüyorum bu arada. DRX şansına geldi bu turnuvaya. Rex, Regum, Kion böyle okunuyor sanırım. Talon'u yendi. 2-0'dan bir comeback yaptı. 3-2 yendi. Ama maçlar çok yakın geçti. Talon yenmiş olsaydı Talon takımı katılacaktı DRX'lerine. Ve DRX'in performansı şu an iyi değil.
Bundan dolayı kendilerinin sonuncu olacaklarını düşünüyorum. Yani RNG takımının da şu an performansı yükseliyor. Ama buna ikinci yazabiliriz RNG'yi. Edward Gaming'i de üçüncü yazabiliriz. Şu an EDG katılmış olsa bile turnuvaya onlar da biraz hani içte problem yaşıyorlar. Yani tam %100 geçen seneki gücüyle katılamadı EDG ve hani yanlış hatırlamıyorsam problemleri var takım içerisindeki oyuncularla alakalı. EDG üçüncüye yazdık, RNG ikinciye yazdık. Özellikle Skuba'nın gelmesinden sonra, Mada'nın gelmesinden sonra RNG'nin ivmesi bayağı bir arttı. Hala Liquid'e geçebilecek kadar yani iyi oynamıyorlar ama G2'yu böyle kafa kafaya bazı haritalarda zorlayacak kadar da iyiler. Bundan dolayı bu gruptan en mantıklı tercihimiz de bu oluyor. D grubuna gelelim. G2, Heretics ve T1 ve Dragon Ranger Gaming. Şimdi ben buradan kesinlikle G2'nun birinci olacağını düşünüyorum. Heretics'in katılabileceğini düşünmüyorum bu arada. Heretics'i 3'e yazacağım. Çünkü Heretics de Fnatic gibi dalgalılar. Hani Champions diye farklı performans gösterebilirler ama ben Heretics'in burada yani üst kademeye çıkabileceğini düşünmüyorum. Yani buradan T1'ı yazarım normalde. T1 da bayağı iyiydi ama T1 katılmasının tek sebebi aynı DRX'te olduğu gibi bu arada rakiplerin elenmesi ve ilk Masters'ı kazanmaları yüzünden oldu. Bu da T1'ı aslında yani kötü bir takım yapmıyor ama buradaki takımlar içerisinde kötü bir takım yapıyor. Yani Dragon Ranger Gaming'i hiç görmedim, bilmiyorum. Şu an mesela videoyu kapatayım bakayım onun için. Evet dostlar, biz burada bazı takımlara fazla vermişiz. Şunun yerini değiştirmemiz gerekiyor. Jali Gaming dördüncü olmuş bu arada. Sentinels yenen onları. Sentinels yapalım. Bunu da Jali Gaming yapalım. BLG Çin'de birinci olmuş. Yine yeterli değil bence ama hani grubuna baktığım zaman Fnatic ve RRQ'nun olduğu yerden çıkabileceklerini düşünmüyorum. İyi takım BLG. Burada Dragon Ranger Gaming de ikinci olmuş Çin takımları içerisinde. Hani Heretics'i yenebileceklerini düşünmemekle birlikte T1'ı yenebileceklerini düşünüyorum. Hani T1'ı buraya koyarsam bunu oraya koymam gerekiyor ama mantıklı olmuyor. Onun için Heretics ikinciye koyacağım ve Dragon Ranger Gaming'i de bu şekilde üçüncüye koyacağım. Çin takımlarının hepsini eledik değil mi ilkte? Yani büyük ihtimalle bu böyle olmayacak. Ben size söyleyeyim baştan. Yani benim yaptığımı yapmayın. Şu an mesela kaç tane takım çıktı buradan? Pasifik'ten 2 takım çıkarmışız. EMEA'den 3 takım, 4 takım çıkarmışız. EMEA'nin hepsi çıkmış hatta. RNG çıkmış, G2 çıkmış. Yani çok da güçlü değil. MIBR çok sürpriz oldu benim için katılma konusunda. Sentinels'ın performansı çok düşük. Grup A'da Paper Rex yenemezler, Giant X yenemezler bence şu anda durumlarda. Ama JLE Gaming'i öyle okunuyor galiba. Bunu yenebilirler. MIBR bayağı kötü dediğim gibi. Yani değiştirebileceğim bir şey yok şu anlık diye düşünüyorum. Optimal bir şekilde yaptım. Belki buradaki birincileri, ikincileri bilemeyiz. Ama Giant X'in de yükselen bir performansı var. Evet, yani daha da uzatmayalım ama benim tercihlerim bu şekildeydi. Yeniden söylüyorum bakın. Üçüncü defa söylüyorum. Büyük ihtimalle bu şekilde olmayacak bunlar. Ben bilemiyorum genelde Pick'em'ler içerisinde. Yani bilmediğim için de yapmak isterim şu an video içerisinde sizlere. Bilmeyenleriniz vardır. Bütün ligleri takip ediyorum ama ona rağmen bilemiyorum. Bende de böyle bir şey var. Benim tahminlerim bu şekildeydi. Bu da videomuzun sonu olmuş olsun. Sizler ne yazdınız yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.